Irak Türkmen Cephesi'nin Türkmeneli bölgelerinde yardımları sürüyor. Irak Türkmen Cephesi Salahattin İl Başkanlığı Tuzhurmatu ilçesinde toplu iftar programı düzenledi. Program Belediye Müdürlüğü temizlik işçileri ve Tuzhurmatu Eğitim Bölümündeki bekçiler için düzenlendi. Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı ve Salahattin İl Başkanı Heytem Haşim Muhtaroğlu himayesinde düzenlenen iftar programı vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılandı.
Her il davet eder bizi Cebhe Türkmaniye memnun gözünden. Allah kabul etsin. Allah Allah öyle afet etsin.
Devair terbiyeden ve belediye muvazzaflarını davet etti. Yok bes buraya, her il bizleri davet eder buraya iftara. Ondan sonra yardımları da var. Selle gıdaya verir, Ramazaniye malı. Koylar bütün millete. Çok memnun gözlerinden.
İftar programının ardından geliri düşük ailelere yardım eli uzatıldı. TİKA tarafından gönderilen yardımlar geliri düşük ailelere dağıtıldı.
Bu iftar yemeği tabii eğitim terbiyeden, yani eğitim dairesinin okullara tahsis ettiği hem bekçiler hem de okul hizmetçileri için oldu. Hem de belediyenin temizlik işçilerini kapsadı. Yaklaşık üç yüz elli kişiye bir iftar yemeği verdik. Aynı zamanda yoksul insanlarımız için bir Ramazan paketi hazırladık. Onun da dağıtımını yapıyoruz. Bu Irak Türkmen Cephesi'nin sürekli yaptığı bir şeydir. Yani düzenli olarak biz insanlarımızla bir araya gelmeyi, insanlarımızın yaralarını sarmaya ve yükünü hafifletmeye çalışıyoruz.